Merhaba arkadaşlar.
Hatırlatma dozlarının büyük oranda tamamlandığı İsrail'de günlük 10 binlerde olan vaka sayısı yüzlü rakamlara geriledi.
Bu videoyu çekiyoruz çünkü kuşlarımız birlikte salıncağa bindi.
Ülkede son bir haftadır virüsten ölense olmadı.
İlk kez.
Ama kavga ediyorlardı. Daha demin.
Evet. Vız vız.
İsrail bu aslında ikinci dozları, booster dozları çok sistematik bir şekilde yapmış bir ülke
Soldaki yeşil sarı olan vız vız ve
Sarı kafa.
oldu ve sırasıyla ve hızlı bir şekilde yaptığı için sonuçlarına çok daha net görebildik.
sağdaki mavi beyaz olan boncuk.
65 yaş ve
Evet, şu
İkisi
üzerinde eğitimli olan
boncuk, şu
birlikte.
üçüncü dozun salgınla mücadelede hızla tamamlanması önemli.
vızvız. Öbür kuşlarımız da var.
Virüs pandemi devam ettiği için, virüs çok yüksek olduğu için bizim bununla mücadelemizi virüs
Mesela 6 tane kuşumuz. Bu arada bu
Evet.
böyle bir hatırlatma dozunun ihtiyacı olduğu da gene bilimsel verilerle gösterilmiş oldu.
yeni kafes. Babam sayesinde.
Evet.
Ve bizim bunu hızlıca her ülkenin yapması gerekiyor.
Bir
Çünkü belli bir ülkede yapılıp başka bir yerde yapılmadığında nerede bir zayıflık varsa, işte maske kullanılmıyorsa, mesafe kullanılmıyorsa ya da aşı azsa orada çoğalıyor.
Avrupa'da ise vaka sayılarındaki hızlı artış endişe verici boyutta. Üstelik yeni varyantların ortaya çıkma ihtimali de var. Peki mutasyonlardan korunmak ve Türkiye'de vaka artışının önüne geçmek için ne yapmak gerekiyor?
şu tatlılıklara bak. Tatlı işlere bak.
Ay.
Biz bildiğimiz bütün o stratejileri çok hızlı bir şekilde uygulamamız gerekiyor. Yani hiçbir şekilde maske mesafeden 3 tane aşımız da olsa vazgeçmememiz gerekiyor.
Çok tatlılar.
Kapalı ortamlarda bulunmamaya gayret etmemiz gerekiyor.
Bunlar daha bir yaşını görmedi ya.
Damperli kamyonun damperi açık kalmış.
Yo.
O şekilde seyrediyordu trafikte.
Girmedi.
Gördüler, korna çaldılar, ikaz etmeye çalıştılar.
Girdiler.
Fakat seslerini duyuramadılar.
Şu vız vız.
Şu boncuk.
Derken bir üst geçitte kol oldu.
Çizgili. Bir de pırpır nerede? Aha.
Çok ucuz atlatılan o anlara dair
Buradaki bir de
Buradaki
güvenlik kamerası görüntüleri var.
buradaki
boncuk.
Akılda çarpması.
pırpır bir yaşına girdi.
Şuradaki boncuk. Şuradaki boncuk.
Şuradaki boncuk galiba girdi. Maviş de bilmiyorum.
Millet korna çaldı, bağırdı ama duymadı herhalde.
Bulut zaten belli bir yaşına önceden girmiş.
Çevredeki herkes gördü, uyarmaya çalıştı ama kamyon şoförü bir türlü fark etmedi. Kaza işte böyle geldi.
Bulut birazcık küçüldü.
Gelirken yolda damper açık geldi.
Evet, küçülmüş gibi geldi arkadaşlar bize.
O da üst geçide durdu.
Niyeyse.
Hafriyat kamyonu damperi açık halde deniz karayolunda seyir
Bir yere geçti.
Her neyse.
halindeydi.
Küçüldü.
Üst geçide çarpmadan saniyeler önce bu güvenlik kamerasına takıldı.
Görüşürüz.
400-600 metreye gördüm ben.
Görüşürüz.
Korna çaldılar. Yakın olan arkadaşlar ama duymadı.
Görüşürüz.